Gündemin önemli başlıklarıyla, diğer başlıklarıyla Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın yaptığı Türkiye'nin en büyük bayrak direkleri tamamlandı. İstanbul Edirnekapı Şehitliği'nde ve Türkiye Radyo ve Televizyon Kurumu'nun İstanbul Ulus Yerleşkesi'nde kurulan direklerde 1453 metrekarelik dev Türk bayrakları dalgalanıyor.
İstiklal Marşı okundu, butona basıldı. Türk bayrakları gururla göndere çekildi.
TRT Ulus'ta tarihi bir ana milletçe şahitlik ediyoruz.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın yaptığı Türkiye'nin en büyük iki bayrak direği tamamlandı. Edirnekapı Şehitliği ve TRT Ulus Yerleşkesi'ndeki açılışları Bakan Adil Karaismailoğlu yaptı. Ulus'taki açılışa TRT Genel Müdürü Mehmet Zahit Sobacı ev sahipliği yaptı.
Bizler bakanlık olarak yaptığımız dünya ölçeğindeki büyük projelerle aslında bayrağımızı gururla dalgalandırıyoruz. Marmaray'da, Avrasya Tüneli'nde, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nde, dünyanın transit merkezi İstanbul Havalimanı'nda yine Türk bayrağımızı gururla dalgalandırıyoruz.
O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Ulaştırma Bakanlığı'nın hizmete aldığı iki bayrak direğinden birisi Edirnekapı Şehitliği'ne yerleştirildi. 1453 metrekarelik bayrak İstanbul'un birçok noktasından rahatlıkla görülebiliyor.
TRT Genel Müdürlüğü Ulus yerleşkesine konumlandırılan 115 metre uzunluğundaki bayrak direği oldukça özel bir konumda yer alıyor. Zira Üsküdar'dan Eminönü'ne, Beykoz'dan Sarıyer'e şehrin pek çok farklı noktasından görülebiliyor ve şehrin silüetine farklı bir anlam katıyor.
Bayrak direkleri tam 115 metre uzunluğunda. Her birinin toplam ağırlığı 633 ton. Bayraklarsa İstanbul'un fethine ithafen 1453 metrekare büyüklüğünde hazırlandı.
O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Bu açılışta en uzun bayrak direği rekoru da kırılmış oldu. Çamlıca'daki direk 111 metre yüksekliğinde, bayraksa 1000 metrekare büyüklüğündeydi.